Çekiliş var bir de. Onun için zaten koşa koşa geldim.
Tamam.
Siz de bugün 10 bininci müşterisiniz.
Biz?
Evet. Kabul ederseniz. Buyurun, hediyeyi vereyim ben size. Buyurun. Kasiyer hanım aradı.
Müdürümüzün hediyesi varmış.
10 bininci müşterimiz geldi dedi.
Ben de merak ettim.
Buzdolabı çıktı bile.
Adını dağlara yazdım ya.
Benimle bir ömür boyu değil, hem ömür boyu hem de sonsuz hayatta hem eşim hem ahiretliğim olur musun?
Camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim. Hem ağladım hem anlattım.
Ama ben sadece Bir ömür değil, ahiret sonsuz olan hayatımda olacak yaşantımın devamını getireceğim insanı buldum.
Çok teşekkür ederim.
Ahiretliyim benim.